Muhterem ağabeylerim, hoş geldiniz. Cenab-ı Hak bu akşam beraber mütalaa edeceğimiz dersten azami derecede beraber müstefid ve müstefiz olmayı nasip eylesin. Kalben faydalanmaya müstefiz, yani feyz almak, akıl ile istifade etmeye, faydalanmaya müstefid diyoruz. Çünkü kalp ve akıl vücuttaki iki arkadaş, birbirini itmam eden iki uzuv. Bunlar beraber yol alacaklar. Birinin girdiği aleme öbürü giremiyor. Öbürünün getirdiği delili o ne yapıyor? Tasdik ediyor. Yani kulakla göz gibi. Demek ki bir ders Kur'an'ı, bahusus bir ilmi imani bir derste mutlaka feyiz olması lazım. Feyiz olmadıktan, yani ihlas olmadıktan sonra o dersin hiçbir değeri ve kıymeti kalmaz. Bu sebeple Peygamber aleyhissalatü vesselam ihlas hakkında müteaddit hadisi şerifler, hatta din ihlastır, din samimiyettir gibi hadisi şeriflerden maada İhlas Risalesinin, ikinci risalesinin başında geçen Peygamber aleyhissalatü amel edenler de helak olacak. Sadece bildiğiyle Allah rızası için ihlaslı amel yapanlar, halis amel yapanlar kurtulacak. Vel muhlisun, Allah Allah, daha bitmedi, devam ediyor. Tehlike devam ediyor. Vel muhlisun ala hatarin azim. O muhlisler de büyük bir tehlikeyle karşı karşıyalar. O tehlike nedir? O kazanılan rütbeyi kaybedip kaybetmeme tehlikesi. Onun için buna biz atasözlerimizde ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Yani akıbetten endişe dar olmak lazım. Endişe etmek lazım. Ve yine bu sebeple Rabbimiz bize bir dua öğretiyor. Kur'an dua kitabıdır. Rabbena la tuzigh kulubena. Zegaya kaymak demek. Ya Rabbi kalbimizi, kalplerimizi kaydırma. Ba'de iz hedeytena. Bu hidayeti bize hediye ettikten, verdikten sonra bizim kalbimizi kaydırma diye bize ne yapıyor Cenab-ı Hak? Yani dua etmesini öğretiyor. Böyle dua edin ve biz de böyle dua edeceğiz. Cenab-ı Hak ihlas ile bizleri Kur'an hizmetinde daim ve kaim eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü okuyacağımız ders bir evvel okumuş olduğumuz dersin tamamlayıcısı ve ikinci esası. Bu ikinci esasta, birinci esasta Bismillahirrahmanirrahim Bakara Sure-i Celilesinde geçen ayet-i kerimede وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Kime hikmet verilmişse ona çok hayır verilmiştir.
Bunu üstadımız muazzam bir misal ile, hatta öyle bir misal ki bu misal bütün Risale-i Nur tefsiriyle okuyup kainata bakmayı bize misal veriyor burada. Yani Risale-i Nur'larla kainat kitabını nasıl okuyacağız? Onun temsili ve misali. Bu misalde hatırlarsanız ve bu okuyanlar, 12. sözü daha önce okuyanlar, bu misalde iki kişinin büyük bir padişahın süslü bir Kur'an'ı manasına uygun muvafık bir Kur'an yazdırmaya niyet ediyor ve kendisi böyle bir Kur'an'ı yazıyor. Bu Kur'an'ın harflerinde, hurufatında bütün nakışları, bütün zebercetleri, lü'lüleri, mercanları, bütün cevherleri, mücevherleri kullanıyor. Bu Kur'an hakkında mütalalarınızı, bilgilerinizi, marifetlerinizi ortaya dökün diye bir filosofa, bir de bir Kur'an hizmetkarına, bir müfessire, bir alime veriyor o kitabı, o Kur'an'ı. Filosof ne yapıyor? Sadece o kitabın süslerine bakıyor, mücevherine bakıyor. İşte mercanı şuradan çıkarılmış, altını şu kadar ayar, gümüşü şu kadar ons. İşte şu mücevheri şu kadar yıllık, şu kadar derinden çıkarılmış. Ama alim olan ne yapıyor? Oradaki ayetlerin derunundaki esrara, sırlara ve nurlara ne yapıyor? Nurlarla alakalı bir eser yazıyor, bir tefsir yazıyor. İşte diyor ki o Kur'an bu kainattır. O iki kişi de birisi kafir, birisi mümindir. Birisi felsefe gözüyle kainata bakan kişi, öbürü Kur'an dürbünüyle, zaviyesiyle kainata bakandır. İşte bu dünyaya gelen her bir insan, her bir şeyi mucize olan İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi len yehluku zubâben velev içteme'û leh. Hakir görüyorsunuz, küçük görüyorsunuz. Hepiniz ibadet ettiğiniz ilahlarla birlikte toplanın, bir sineği yaratamazsınız diyor Cenab-ı Hak. Sinek Allah'ın ayetidir. Biz arkadaşlar küçük diye hakir görüyoruz. Bir adama deseniz ki şu duvara bir koyun resmi çiz, çizer. Bir de bir pire resmi çiz. Onu da çizer. Ama yok, öyle yok. Koyunu koyun kadar, pireyi pire kadar çiz dersen dünyada hiçbir ressam pireyi çizmeye talip olmaz. Niye? Kalemin ucunu değdirdiği zaman iş bitecek. Buna nerede kanat yapacak, nerede ayak yapacak? Ama Allah pireyi çizmiyor, yapıyor. Allah pireyi yaratıyor arkadaşlar. Biz küçük diye hakir görüyoruz. Bir DNA sarmalının içerisinde güneş sistemini çevreleyecek kadar adenin, guanin, sitozin, çitozin, timin bazı var ya.
Allahu Ekber. Allah kainatı dürmüş, insana yerleştirmiş. Ve tezumu enneke cirmun sagirun. Sen kendini küçük bir şey zannediyorsun. İmam Ali öyle diyor. İşaretül İcaz'da bir beytinde. Ön tarafında da ve dâuke fîke ve lâ tubsir. Sıkıntı sende ama görmüyorsun. Devâuke minke ve lâ teş'ur. Çare sende ama anlamıyorsun. Ve tez'umu enneke cirmun sagirun. Sen kendinin cirmini, cismini küçük bir şey görüyorsun ama ve fîke intevet alemul ekber. Allah alemi dürüp senin içerine yerleştirdi. Bu sebeple arkadaşlar insan öyle yüce bir varlık ki, öyle kıymetli bir varlık ki, bu varlıkla kainat alakadar. Hatta bir insanın doğum günüyle o doğduğu yıldızlar, meydana dünyaya geldiği zaman, dünyaya geldiği mekan, hepsi bir şifreler yumağı. Ya doğduğu zaman, doğduğu devir. Bu sebeple insan gerçi küçük bir varlık ama kainatın misali musaggarı, küçültülmüş bir kainat ve hesabı büyük. İşte bu insan kainata geldiğinde kainat kitap şeklinde olan kainatın arkasındaki manayı ve delalet ettiği yüksek hakikati ne yapacak? Okumakla mükellef, okuyacak. Eğer felsefeciler gibi o Kur'an'a bakıp da sadece onun mücevherine takılan insanlar gibi sadece ineğin sütünün lezzetine, beyazlığına, onun incelenmesine, yoğurdun imalatına takılırsa zarar eder. Sadece balın hangi çiçekten imal edildiğini araştırırsa zarar eder. Onun arkasındaki mucizeyi ve sanatkarı görmek, istidlalen Cenab-ı Hakk'ı bulmak için dünyaya gönderildik. İşte bu 12. söz felsefe ile hikmetin Kur'an'a bakış açısını, kainat kitabına, yani bir Kur'an'ın tev'emi ikizi olan kainat kitabına ve hadiselere bakışı ne yapıyor? Bize öğretiyor. Şimdi bu ikinci esasta ise bize üstadımız bu felsefenin ve Kur'an'ın yetiştirdiği talebeleri kıyaslayacak. Kur'an nasıl talebe yetiştiriyor? Felsefe nasıl talebe yetiştiriyor? Kur'an nasıl bir cemiyeti bir önümüze koyuyor? Felsefenin, yani felsefe dediğimiz filozof bilgi seven, bilgiyi seven, felsefe de akılla, bilgiyle kainattaki bütün hadiselerin ve eşyanın künhüne vakıf olmaya felsefe diyoruz. Yani akılla kainatı çözmeye çalışmak felsefe. İşte Kur'an ise ne yapıyor? Vahye istinad ediyor.
Nübüvvete istinad ediyor. Yani Kur'an talebeliği. Zaten peygamberlik, Peygamber aleyhissalatü vesselam direkt Kur'an ile ne yapıyor? Nebe, nebi haber alan demek. Nebe haber demek. Nebbi ibadi, ey Muhammed'im beni kullarıma haber ver. Enni enel gafurur rahim. Ben çok merhametliyim. Çok merhametli ve bağışlayıcı olduğumu kullarıma haber ver. Nübüvvet de haberleşme müessesesi demek. Şimdi bu müesseseden imdad alan bir alim hakiki alimdir. Çünkü kainatın arkasındaki, derunundaki, derinlerindeki nurları ve sırları akılla birleştiriyor ve insanlığın ve cemiyetin hizmetine sunuyor. Şimdi mesela biz oğlumuz üniversiteye hazırlanacak. İki tane dershane var, iki tane hazırlık sınıfı var. Veya iki tane üniversite var. İkisine de puanı tutuyor evladımızın. Ne yaparız? O üniversitedeki muallime bakarız. Orada hangi profesör var? Veya o üniversite hangi meyveleri vermiş, semeratı nedir? O üniversiteden kimler mezun olmuş? Ona göre ne yaparız? Evladımızı oraya kaydederiz değil mi? Şimdi bakacağız ki bu felsefenin yetiştirdiği şakirtleri bir sıralayacağız. Bir de Kur'an'ın yetiştirdiği talebeleri, şakirtleri sıralayacağız. Acaba hangi caddeden gitmek daha hayırlı ve daha eslem, daha selametli, daha nafi, daha cami, daha güzel? İkinci esas, bugünkü dersimiz bu konu üzerinde, mebhas üzerinde. Kur'an-ı Hakîm'in hikmeti, hayatı şahsiyeye verdiği terbiye-i ahlakiye. Hikmet, yani tam yerinde düşünmek, öğrenmek, bilmek ve hükmetmek. Hikmet. Hikmet müminin yitiğidir. Onu nerede bulursa, hatta Çin'de bulsa onu almalıdır. Hikmeti arıyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in mümine verdiği hikmet, hayatı şahsiyeye verdiği terbiye-i ahlakiye, ahlaki terbiye ve hikmeti felsefenin verdiği dersin muvazenesi. Felsefenin hikmeti. Bir de şöyle bir şeyi söylemekte yarar var. Arkadaşlar, bize felsefe tercüme hareketiyle birlikte Emevilerin son zamanlarında ve Abbasiler döneminde, çünkü fütuhat ile İslam coğrafyası genişledi.
Hazreti Osman döneminde bilhassa ve ileride daha sonraki halifeler döneminde, İslam halifeleri döneminde İslam coğrafyası genişleyince ta Çin'e kadar, Hintlere kadar oraları geçti. Batı'da işte Avrupa'ya, işte Kuzey Afrika'ya, Yunan medeniyeti, Anadolu'ya Müslümanlar medeniyetlerle, Hint medeniyetiyle, Çin medeniyetiyle, Fars, Yunan medeniyetiyle, Hermenetik medeniyetle ne yaptı? O antik medeniyetlerle tanıştı. Oradaki eserler tercüme edildi. Müslüman alimleri, Müslümanlar oradaki bilgilerle karşı karşıya kaldılar. Aristo'nun, Sokrat'ın, Thales'in, Eflatun'un eserleriyle ne yaptılar? Tanıştılar. Şimdi onların eserlerinin hepsi de hep bütünüyle tamamen kötü değil. Fikirlerinden güzel olanlar var. Dünyaya ait vahiy harici ne yapmışlar? Haber vermişler. Vahiy harici verdiği haberlerde çok isabetli kararlar vermişler, fikirler beyan etmişler. Mesela Eflatun'un Devlet isimli kitabın 167. sayfasında şöyle diyor. Diyor ki, iyi bir devlet insan vücudu gibi olmalıdır. O kitapta da devletle insanı özdeşleştiriyor. Mükemmel bir devlet aynen bir insan vücudu gibidir. Nasıl ki bir insanın vücudunda bütün azalar birbirine yardım eder. Devletin içerisindeki herkes birbirine yardım etmeli. Hatta diyor, o vücutta göz hastalansa öbür azalar bütün işini gücünü bırakır, o gözün imdadına koşar. Buyurun arkadaşlar. Bu söz kötü mü? Ya hadis hadis. Dolayısıyla yani felsefenin zaten üstadımız o Avrupa'nın menhus medeniyetini tervic eden, o Avrupa'nın o inkarcı felsefesine savaş açıyor. Yoksa yani insanlığa hizmet eden ve Aristo mantığın babası deniliyor. Bugün mantık ilmi onun mesela İslam alimleri onun eserlerine, o mantık eserlerine şerh yazmışlar, şerh etmişler, talebelerini okutmuşlar. Yani Avrupa'dan gelen şu andaki cihazların nasıl ki hepsi zararlı değil, oradan gelen felsefenin de hepsi zararlı değil. Yani Kur'an'a hizmetkar olan felsefe elbette ki faydalıdır. Çünkü neticede o da aklın ürünü. Şimdi bu iki felsefenin ve Kur'an'ın hizmetkarının muvazenesi yapılacak. Felsefenin halis bir tilmizi bir firavundur.
Menfaatinin peşine koşar. O menfaati için yıkmayacağı saray yoktur. Yıkmayacağı, tahrip etmeyeceği engel yoktur. Bir firavundur. Fakat menfaati için, yani o kadar cebbar, ene rabbukumul ala diyen o firavun gibi, ben sizin Rabbinizim diyen firavun gibi yıkmayacağı, tahrip etmeyeceği şey yok ama menfaati için en hasis, en adi şeye ibadet eden bir firavunu zelildir. Yani zelil, zillet içinde bir firavundur. Menfaati için en hasis şeye de diyor secde yapar. Her menfaatli şeyi kendine Rab tanır. Kendini Rab olarak tanıtır ama en hasis şeyi de kendine Rab tanır, menfaati. Hem o dinsiz şakirt, mütemerrit ve muannittir. İnatçıdır ve yani kasten inat eder. İkisi de inat manasında ama birisi planlayarak inat etmek, birisi cehaletten dolayı inat etmek, birisi anudane direklenerek inat etmek, muannit. Muannittir. Fakat bir lezzet için nihayet zilleti kabul eden miskin bir mütemerrittir. Şeytan gibi şahısların bir menfaat-ı hasise için ayağını öpmekle zillet gösterir. Deni bir muannittir. Yani düşük bir muannittir, inatçıdır. Deni düşük, edna en düşük. Yani ismi tafdil. Deni düşük, hani medeniyet geçiyor ya üstadımız, mimsiz medeniyet diyor. Yani mimini kaldırdın mı deniyet oluyor. Adilik, alçaklık. <laughs> Onların medeniyet dediğini öyle diyor. Şimdi deninin sizi tebessüm ettirecek bir gramer bilgisini paylaşmak istiyorum. Deni düşük, bunun müzekker sigayı tafdili edna. Mesela kebir büyük, ekber müzekker en büyük. Allahu Ekber. Kübra müennes en büyük. Kebir, ekber, kübra. İkisi de ismi tafdil ama birisi müennes, birisi müzekker. Deni de adi demek, düşük demek. Edna müzekker düşük, dünya müennes en düşük demek. Hatta İbn Abbas'tan rivayet var. Dünya çirkin, edepsiz, hayasız, berbat, ihtiyar, buruşmuş. Yani hayatı hayal edebileceğiniz en çirkin bir kadın şeklinde diyor. Ahirette, mahşerde Müslüman insanların önüne getirilir. Aha peşine düştüğünüz dünya. Peçesi olduğu için göremiyoruz.
Ya Üstad o diyor ki eğer diyor peçesini İhtiyarlar Risalesinde açmasaydım, görmeseydim kandıracaktı diyor ehli imanı. Yani arkadaşlar demek ki dünya böyle bir şey.
Müennes olması güzel.
Müennes olması, evet. Ya. Şimdi bu şakirt de diyor, o dinsiz şakirt cebbar bir mağrurdur. Deni bir muannittir, inatçıdır. Hem o dinsiz şakirt cebbar bir mağrurdur. Gururlanıyor. Bir de çok yanlış kullanılan bir kelime var. Seninle gurur duyuyorum. İftihar ediyorum doğrusu. Garre aldanmak demek. Mağrur aldanmış demek. Bunu yani devlet ricalinden tutun. Hepimiz kullanıyoruz mağrur. Gurur duyuyorum. Gurur duymak yanlış bir kelime. O garre aldatmak demek, mağrur aldanmış demek. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. O aldatıcı sizi nefs amelinize güvendirip aldatmasın, dünya da sizi aldatmasın. Şeytanla dünyaya ne yapıyor? Birisi de o garur şeytan çok aldatan, mağrur da aldanmış demek. Yani hem aldanmış, diyor ki hem cebbar, yani kuvvetliyim diyor, zorla bir şeyi dikte ediyor. Ama diyor mağrur kendisi aldanmış. Fakat kalbinde nokta istinad bulmadığı için zatında gayet aciz ve ile aciz bir cebbar hot furuştur. Biraz önce üçüncü sözde okumuştuk. Her hakiki hasenatın menbaı iman olduğu gibi cesaretin dahi menbaı imandır. Her seyyiyenin menbaı madeni küfür olduğu gibi cebanetin dahi madeni menbaı küfürdür. Allah'a iman etmeyen korkak olur.